Teşekkür ediyorum. Öpeyim seni de. Bir de şuradan. İkinci dönem daha daha böyle inşallah.
2013-2014 eğitim öğretim yılının birinci dönemini sağlıkla bitirmiş oluyoruz. Bütün öğrencilerimize, öğretmenlerimize, eğitim çalışanlarına, velilerimize geçmiş olsun diyorum. İnşallah ikinci yarının en güzel şekilde, sağlıklı bir şekilde bitmesini temenni ediyorum. Öğrencilerimizin karneleri konusunda, karne sadece öğrenciye ait değildir tezini işlemek istiyorum. O karnede benim, öğrencinin annesinin, babasının, öğretmenlerimizin, çevremizin, herkesin etkisi var. Temelde çocuk olsa da bu düşünceyle yaklaşırsak çocuğun karnesindeki birleri, ikileri, üçleri değil, beşleri ve dörtleri görmek, onun hangi alanda yetenekli olduğunu görmek daha faydalı olacaktır. Ve karnenin bir son olmadığını, yeni bir başlangıç olabileceğini düşünmek gerekir diye düşünüyorum. Annelerimiz, babalarımız, öğretmenlerimiz, çocuklarımız, herkes kendi sorumluluklarını düşünerek değerlendirme yaparsa en iyisini yapacağımızı belirtiyorum. Çocuklarımızın da Şubat tatilinde mutlaka ve mutlaka en az bir kitap okumalarını, okul döneminde yapamadıklarını yapmalarını, annelere babalara da çocuklarının kimlerle arkadaş olduğunu, nerelere gittiklerini kontrol etmelerini, onlarla daha çok vakit geçirmelerini önerebilirim. Çocuklarımızın arkadaşları kimlerle arkadaşlık yaptığı, kim nerelere gittiği, bu çok önemli. Çünkü yaşadığımız dönemde bizim dolduramadığımız çocuklarımızın hayatındaki boşlukları dolduracak maalesef çok tehlikeli alanlar var. Bunu herkes farkında. Bunun için ben velilerimizi uyarmak istiyorum. Mutlaka çocuklarımızın kimlerle arkadaşlık yaptıklarını, nerelere gittiklerini bilgili olsunlar ve çocuklarına zaman ayırsınlar. Bunu istiyorum. Herkese, bütün öğrencilerimize iyi tatiller diliyorum. Emeği geçen öğretmenlerimize, okul idarecilerimize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.